Merhabalar, yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Ben İmren. Biliyorsunuz bu kanalda sizden gelen itirafları ve gerçek hayat hikayelerini paylaşıyorum. Sizlerin de hiç kimseye anlatamadığınız itiraflarınız varsa pandoranın kutusu itiraf Instagram ya da Gmail adresinden bana iletebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Hemen bugünün itirafına geçiyorum. Merhaba İmren Hanım, ben Zeliha. Annem 70 yaşında. Annem de hayat hikayesini sizinle paylaşmak istiyor. İtiraftan çok kötü bir hayat hikayesi. Annem söylüyor, ben yazıyorum. Ve annemin en büyük şahitleri ben ve abilerim. Annemin ağzından olduğu gibi yazıyorum. Merhaba İmren kızım. Ben şimdi 70 yaşındayım. Adım Adile. Kocamın ikinci karısıyım. Kocamın ilk karısı özbeöz halasının kızı. Suriye'den gelin gelmiş. Sadece 6 ay evli kalıp sonra boşanmış. Zaten imam nikahıyla evlenmişler. Kaynanamla kayınbabam görücü usulü almışlar. Sıkılınca da kocam istemiyorum demiş ve Suriye'ye göndermişler. Benle de görücü usulü evlendi. Ama beni beğenmiş ve ailesine ben beğendim istiyorum demiş. Evlendik. İki gözlü, banyosu da kapı eşiğinde, mutfağı olmayan toprak bir eve gelin geldim. Kocam problemli, alkol kullanan bir adamdı. Ailem de kayınbabam imam olduğu ve tarlaları, koyunları, keçileri olduğu için beni vermişlerdi. İlk yıllarımız çok iyiydi. Kocam ve ailesi Arap olduklarından çok çocuk istiyorlardı. Özellikle erkek evlat. Neredeyse her sene doğum yaptım. Arka arkaya tam 4 tane erkek evlat dünyaya getirdim. 5. çocuğum da kız oldu. Kız doğurduğum için de kocamdan daha doğum yapalı bir ay olmamıştı. Tekme tokat dayak yedim. Tövbe estağfurullah, ben Allah mıydım ki? Rabbim böyle nasip etmişti. Artık çocuk doğurmak istemiyordum. Hem kız olur korkusu vardı, hem de bedenim çok yorgundu. Kocam içip içip beni döverdi. Kaynanam azıcık şikayet etse hortumlarla dayak yerdim. Hem de göstere göstere döverdi beni. Hem kaynanamlara gösterirdi, hem de komşular görürdü. Böbürlenerek kendisiyle gurur duyarak beni döverdi. Bizim oralarda sertleşmiş toprak parçasına kersek derler. Kaya gibi sert olurdu. Kerseyi alıp onunla suratımı parçalardı. Çocuklarım küçüktü, koruyamazlardı beni. Ailemde ise hiç erkek yoktu. Babam da çok yaşlıydı. Biz 5 kız kardeştik. Ben de şikayet etmezdim zaten. Çocuklarımdan ayrılacağıma dayağa razıydım. Çocuklarım kocam beni dövüp evden çıktığında ya da içip sızmışsa limon kolonyasıyla beni pansuman ederlerdi. Ben bekarken sağlık ocağında hademe olarak çalıştım. İğne yapmayı, serum takmayı, pansuman yapmayı, dikiş sökmeyi öğrenmiştim. Evlendikten sonra da evlere iğne yapmaya ya da serum takmaya giderdim. Ücreti mukabilinde. Kocam bu parayı da elimden alıp alkol alırdı. Saklayabildiğimle de çocuklarımın karnını doyurup okul masraflarına harcardım.
Çünkü kocam çalışmaz, ailesinin eline bakardı. Bir tane tarlaları vardı, onu ekip biçerler, bir de inekleri, koyunları vardı. Bakkallara yoğurt satarlardı. Tavuk besler, yumurtamızı bu şekilde yerdik. Zaten en lüks kahvaltılığımız da yumurtaydı. Tavuk yumurtlamazsa yazın kendi yaptığımız domates salçasına yine kendi kuruttuğumuz kuru nane ilave edip kahvaltımıza katık yapardık. Her akşam kuru bulgur pilavı, yanında turşu. Eğer yaz ayında isek yanına bahçemize ektiğimiz domates, biber, nane ile de salata yapardık. Fakir değillerdi ama var yemezlerdi. Çocuklarımın hepsi vitaminsizlikten çok zayıflardı. Kaynanam, 3 kaynım ve 2 görümcem evlerinde tereyağı, bal, peynir yerlerdi. Var yemezlik ben ve çocuklarımaydı. Beni severek bile isteye almalarına rağmen beni hiç sevmediler. Kocam halası kızıyla 6 ay evli kalıp boşandığı için sanki suçlusu benmişim gibi benden nefret ederlerdi. Evli diğer bir kaynımın karısı ölü doğum yaptı ve sebebi benmişim, uğursuzmuşum, benim içimde şeytan varmış. Böyle cehaletlerle perişan ettiler beni. Babam yaşlı, erkek kardeşimiz ya da akrabamız yok. Beni sahipsiz gördükleri için sürekli ezdiler İmren kızım. İnan hiç günahım yoktu. Dayak yemediğim ya da en az dayak yediğim zamanlar sadece hamilelik dönemleriydi. Genç kızlığımdan şimdiye kadar hep namaz kılan, dini bütün, Allah korkusu bilen biriydim. Yanlış anlaşılmasın, namaz kılmayan, kapalı olmayana saygım sonsuz. Nicelerini gördüm. Namaz kılıp ne günahlar işleyenleri gördüm. İman sadece benim yaptıklarımı yapmak değil tabii ki de. Nice ibadet etmeyen melekler tanımışımdır. Yine hamile kaldım ve bir erkek daha dünyaya getirdim. 5 oğlum bir kızım olmuştu. Ama iyi ki de bir kızım olmuş. Kızım benim her şeyim. Arkadaşım, sırdaşım, derttaşım olmuştu. Kocam bir süre sonra alkolü bırakmış, köylerde sözleşmeli imamlık yapmaya başlamıştı. Ama merhametsizliğinden zerre değişme yoktu. Ama tek iyi yanı köylere gittiğinde bizi götürmüyordu. Eve daha seyrek geliyordu. Böyle olunca da ben ve çocuklarım daha az dayak yiyorduk. Yıllar böyle geçip gidiyordu. Çocuklarım okula gidiyordu. Kızımı ne kadar okutmak istesem de ilkokuldan sonrası babası okutmadı. Çok güzeldi kızım. Daha 12 yaşlarındayken hep istemeye gelirlerdi. Komşuya oturmalara bile çok az giderdik. O da kapı komşumuza. Kızım geldi 16 yaşına. Gönlü komşumuzun bir oğluna kaymış. Birbirlerini sevmişler. Düzgün bir çocuktu. Çocuk anasıyla yaşardı. Ailesinin tek oğlu. Babası ise daha bebekken kalp krizinden ölmüş. Ev kendi evleriydi. Çocuğun araba tamircisi dükkanı vardı. Benim kafama yatmıştı. İstemeye geldiler. Keşke gelmez olsaydılar. Kocam daha konuyu açar açmaz küfrederek evden kovdu.
Bir de üstüne beni de kızımı da dövdü. Yine kaynanam ve görümcelerim doldurmuştu. Ben kızımı komşunun oğluna peşkeş çekmişim ve sürekli buluşturmuşum. Halbuki kızımın eli bir erkek eline değmemiş. Uzaktan seçmişler birbirlerini. Bu olayın üstünden birkaç ay geçmeden kızıma bir kısmet olduğunu, kızımı da vereceğini söyledi. Sırf kızımın gönlünün olduğu çocuğa vermemek için kendi bulduğu televizyon tamircisi bir çocuğa verecekti kızımı. Çocuğu biraz araştırdığımda çok çapkın ve çok alkol kullanan, evi dahi olmayan bir çocuktu. Ve televizyon tamircisi dükkanında kendinin değil, başkasının yanında çalışan serseri bir çocuk. Tek bir kızımız vardı. Böyle bir çocuğa nasıl layık görürdü? Defalarca itiraz ettim. Her itiraz ettiğimde ise hastanelik edene kadar beni dövdü. Ama itiraz etmekten vazgeçmedim. Kızımın gözyaşı dinmiyordu. Bir süre sonra kızım benim o kadar kötü dayak yememe gönlü el vermemişti. Anne ne olur itiraz etme artık. Etsen de boşuna, babam bildiğini yapacak dedi. Göz göre göre kızımın heba olmasına dayanamıyordum. Ama elimden de hiçbir şey gelmiyordu. Kahrolarak içim yana yana kızımı evlendirdik. Bu evliliğin uzun sürmeyeceğini, kızımın çok mutsuz olacağını biliyordum. Kızımın kaderi de benimkine benzemişti. Kiralık toprak bir eve gelin gitti gözünün yaşıyla. Kocası kazandığı paranın çoğunu alkole veriyor, sadece evin kirasını ödüyordu. Aynı muhitteydik. Pazara alışverişe gittiğimde kızıma da mutfak alışverişini yapıyordum. İğne yapmaya, serum takmaya gittiğim yerlerden aldığım parayla kızıma da yetişmeye çalışıyordum. Bahar aylarında domates, biber, patlıcan fideleri satıyordum. Yüküm ağırdı. Kızımı aç bırakamazdım. İki küçük kuzu almıştım kendi kazancımla. Kuzular büyüdüğünde sütlerini yoğurt yapar bakkala satardım. Kocam evin elektriğini, suyunu öderdi. Yıllık buğday alırdı. Buğdayları değirmende öğütmek için el arabasıyla değirmene götürüp un yaptırırdım. Buğdayların bir kısmını da kazanlarda kaynatıp bulgur yapıp yine değirmenlerde öğütüp bulgur yapardım. Vita marka 2 teneke yağ alırdı. Bir de yıllık bir çuval çorbalık mercimek alırdı. Başka bir şey yoktu. Bu yüzden ne iş olsa yapardım. Kızımı muhtaç bırakamazdım. Kızım da şiddet görmeye başlamıştı. Kocası özellikle alkol aldığı geceler kızımı dövermiş. Çok güzel olduğu için aşırı kıskanırdı. Kızım bize her geldiğinde ya yüzü gözü ya kolları mosmordu. Evliliğinin daha birkaç ay sonrasında hamile kalmıştı. Ve hamileyken bile kocasının iğrenç istekleri varmış. Dilim varmıyor söylemeye. Anne dayanamıyorum artık, ölmek istiyorum. Ne olur beni kurtar deyince konuyu kocama olduğu gibi anlattım. Eğer anlatmazsam kızımı kurtaramazdım. Kocam damadın yaptıklarını ve istediklerini duyunca delirdi. Hemen Java marka motorumuz vardı. Bindiği gibi gidip kızımızı alıp geldi. Kızımı almaya gittiğinde bile damat alkollüymüş. Kocama küfürler etmiş. Kızımı kurtarmış alıp gelmişti. Rengi solmuş, gözlerinin altı mosmordu. Hamileliği de ilerlemişti. Birkaç ay kalmıştı doğumuna.
Kızımı birkaç ay içinde toparlamıştım. El bebek gül bebek bakıyordum. Kendini toparlayınca kızımı alıp hemen adliyeye gidip boşanma davasını açtık. İlk mahkemede söylediklerimize rağmen mahkemeyi ta doğumdan çok sonraya attılar. Aylar su gibi akıp geçti. Kızım doğum yaptı. Dünyalar güzeli, maviş gözlü bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Kocam kız çocuğu olduğu için hiç sevinmemişti. Kız çocuğunu baş belası gibi gören yobaz adamlardan biriydi. Torunum evimizin neşesi olmuştu. Ama evde huzursuzluk iyice artmıştı. Kocam kızıma, kocanla barış, kocan düzelmiştir ya da çocuğu babasına ver. Ben o adamın çocuğuna bakmak zorunda değilim dedi. Bu nasıl vicdansızlık? Halbuki ben bakıyordum. Bütün masraflarını ben kazandığım parayla karşılıyordum. Kızım çok çaresiz kalmıştı. Kocasına dönmek onun için ölümdü. Kızıma sakın çocuğunu verme. Gerekirse dedenin evine gider, oraya yerleşiriz. Babandan ayrılırım dedim. Kızım çok merhametliydi. Anne, abilerim, kardeşlerim ne olacak diyordu. Ben de bunlar erkek kıymetli, güzel güzel bakarlar. Sakın torunumu verme dedim. Peki anne dese de kızım beni kandırmış. Mahkemeye benim gelmemi istemedi. Sen kızıma bak, ben babamla giderim dedi. Hiç aklıma bir şey gelmemişti. Meğer babasıyla anlaşmış. Çocuğunu babasına verecekmiş. Kızımın kocası da boşanma şartı olarak kızını istemiş. Birkaç saat sonra kızım babasıyla eve geldi. Gözü yaşlı, hışımla kızının çantasını hazırlayıp kocamla tekrar evden çıkarlarken durumu anlamıştım. Çocuğu kucağından zorla alıp yapma kızım, etme kızım, pişman olursun desem de kocamın tokadıyla kucağımdan torunum alındı, gidip babasına verildi. Kızım kardeşi ve abileri için kendinden fedakarlık yapmıştı. Günlerce kızımla konuşmadım. Sen nasıl bir annesin deyip durdum. Ama anne çaresiz kaldım. Nasıl bakar, nasıl okuturum kızımı, nasıl sahip çıkabilirdim? Yapma anne deyince sonuçta kızımdı, affettim canım yanarak. Ama biz bitti sanırken dertler bitmemişti. Kızım artık dul olmuştu. Yoldan bir araba geçse babası senin için mi geçti diye kızımı dövmeye başlamıştı. Evden iyice uzaklaşmıştı. Meğer kendine yeni bir kadın arıyormuş. İmamlık yaptığı köylerde sürekli evde kalmış kızları soruyormuş. Evin giderlerine de artık karışmaz olmuştu. Ne buğday, ne yağ, ne mercimek. Yüküm iyice ağırlaşmıştı. Çocuklarım ve kızım da bana yardımcı olmak için elinden geleni yapıyorlardı. Yaşadığımız yer küçük bir kasabaydı. Para kazanmak da bu yüzden çok zordu. Çocuklarım büyümüştü ve masrafları daha da artmıştı. Çocuklarımın okuması için elimden geleni yapıyordum ama yetişemiyordum. Artık çocuklarım okula lastik yamalı ayakkabılarla gidiyordu. Şükür liseyi bitirtmiştim çocuklarıma. Tabii çocuklarımın da çok çabası vardı. Yazları tarlada, tapanda ne iş olsa çalışırlardı. Bana da yardım ederler, pazarda sattığım ürünleri taşırlar, benle satarlardı. Rabbime isyan eder hale gelmiştim. Allah beni affetsin. Keşke bütün dertlerimiz, kaderimiz bu kadarıyla kalsaydı.
Kocamın evden iyice uzaklaşması, bize düşman olması, evlenmek istemesi hep kaynanam ve görümcemlerin kışkırtmasıydı. Beni ve çocuklarımı iyice düşman etmişlerdi. Onlara hiçbir zararım, kötülüğüm yokken bu düşmanlık niye? Ben ne yaptım ki onlara? Bir gün kızım çok kötü hastalandı. Ateşler içinde yanıyordu ve kusuyordu. Araba yok, kocam ise eve uğradığı yok. İki mahalle ötede iğne yapmaya gittiğim eve koşarak gidip yardım istedim. Durumları iyiydi ve arabaları vardı. Yalvardım, kızım ölüyor yardım edin diye. Allah razı olsun adam hemen arabayı alıp bize geldi. Hemen kızımın üzerini giydirip hastaneye götürdük. Kızımı doktorlar muayene etti, zatürre olmuş. İlaç yazdılar, serum taktılar. İkinci serumu takacaklardı. İkincisini ben evde takarım, nasıl yapılacağını biliyorum dedim. Çünkü saatlerce hastanede kalmıştık. Getiren adamla karısının hastanede beklemesini istemedim. İkinci serumu da alıp eve dönmek üzere hastaneden ayrıldık. Tam bizim mahalleye geldiğimizde kaynım ve görümcelerim arabanın önünü kesip küfür ve hakaretler ettiler. Ağza alınmayacak şeyler söyleyip hakaret ediyorlardı. Bizi hastaneye götüren adam arabayı durdurup araçtan indi. Kızımın hastalığını anlatmaya çalıştı. Karısı zorla arabaya bindirdi. Adamın karısını görünce yoldan çekildiler. Ben hüngür hüngür ağlıyordum. Kızım kucağımda yarı baygın. Ona mı üzüleyim yoksa attıkları çamura mı? Bir Türk filmi vardı, Vurun Kahpeye diye. Aklıma o geldi o anda. Hıçkırıklara boğularak ağlıyordum. Adam bacım üzülme, yukarıda Allah var. Allah'ın adaleti her şeyden yücedir. Bunların yaptığını elbet ödetir deyince ancak ağlamayı bıraktım. Karısı da üzülme biz sizi biliyoruz. Sen kızını düşün, takma bu şeytanları dedi. 7 kat yabancı neler yapıp neler söylerken benim kocamın ailesi bizi analı kızlı kötü kadın gibi mahallede rezil etmişlerdi. Kaynımın kızı daha ortaokula gidiyordu. Bahçelerimiz bitişikti. Herkes uyuduktan sonra bahçeden sürünerek bize geldi. Her tarafı toz toprak içindeydi. İyi kızdı. Beni ve amca kızını çok severdi. Boynuma sarılıp ağlamaya başladı. Yenge Allah bunların belasını versin. Üzülme ne olur deyince ben de sarılıp ağladım. Harçlıklarını biriktirip bize getirmiş. Bir de bahçelerinde asma ağacı vardı. Bir poşet üzüm getirmiş yavrum. Ve kaynımın kızının bana dediği, yenge size amcamı evlendirmek için iftira attılar. Amcam daha seninle boşanmadan kız istemeye gidip nişan yaptılar deyince başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Evlensin umurumda değildi. Çocuklarımın üçü liseyi bitirmişti. Gitsin istediğiyle evlensin. Ben çocuklarımla yaşarım diye düşündüm. Ve bunu öğrendikten sonra araştırdım. Doğruymuş. Emin olduktan sonra boşanma davası açtım. Daha boşanma davasının ilk duruşmasından bir ay kadar sonra bir adam evimize geldi. Ve ben bu evi satın aldım, çıkın evimden dedi.
Elinde evimizin tapusu vardı. Bu kadarını da yapmaz desem de yapmış. Evi birine satmış. Daha doğrusu biz öyle sandık. İki oğlum Tekirdağ'a gitti. Fabrikada birinin vasıtasıyla iş buldular. Oğullarım kendini toparlayana kadar da evi sattığı adama kira ödedik. Kocamdan boşandım. Sonra eşyalarımızı toparlayıp oğullarımın yanına Tekirdağ'a gittik. Ne nafaka ne başka bir şey. Çocuklarımla Tekirdağ'a yerleştik. Meğer kocam evlenmek için bulduğu kadının abisine formaliteden evi satmış. Biz hak talep etmeyelim diye. Biz oradan taşındıktan sonra evi tekrar üzerine almış. Bu adamın kız kardeşiyle de düğün dernek yapıp evlenmiş. Bu nasıl vicdansızlık, bu nasıl gaddarlıktı? Bana acımadıysa çocuklarına bu gaddarlığı, vicdansızlığı nasıl yaptı? Tekirdağ'da çok zorluk çektik. Bir gecekondu mahallesinde yaşadık yıllarca. Ama mutluyduk, huzurumuz vardı, sabrettik. Çocuklarıma sahip çıktım. Yavaş yavaş toparladık kendimizi. Kızımı da oğullarımın çalıştığı fabrikada çalışan tertemiz bir gençle evlendirdim. Kızımın evlendiği genç daha sonra devlet memuru oldu. Büyük oğlumla da en küçük oğlum bir şirket vasıtasıyla yurt dışına işçi olarak gittiler. Maddi olarak durumları çok iyi. Tekirdağ'da kalan bir oğlum evlendi, boşandı. Oğlu oldu, oğluna da ben baktım. Diğer bir oğlum memur oldu. Kocam ise evlendiği kadından bir kızı olmuş. Karısı çok güçlü bir ailenin kızıymış. Eski kocama baskı yaparak evi kız kardeşlerinin üzerine yaptırmışlar. Ve karısı çok kötü davranıyormuş. Yıllarca çocuklarımı sormayan adam çocuklarımı arayıp ağlamış. Oğlum beni affedin, çok pişmanım diye. Çocuklarımı hiç babalarına düşman etmedim. Kötülüklerini gördükleri halde hep o sizin babanız demişimdir. Şimdiki karısına bir tokat atmak bir kenara, korkusundan sesini bile yükseltemiyormuş. Eski kocamın bunu anlaması için bunları mı yaşaması gerekiyordu? Bana ve kızıma iftira atan en küçük kaynım olan Abdurrahman birkaç ay önce kanserden vefat etmiş. Daha çocukları küçük. Ölse de ben de kızım da hakkımızı helal etmiyoruz. Ben ise hiç evlenmedim, hiç düşünmedim. Hayat beni o kadar yıprattı ki kocamın kırdığı tüm kemiklerim kireçlenme yapmış ve koltuk değnekleriyle ancak yürüyebiliyorum. Dönüp arkama baktığımda gözyaşından, acıdan, sefaletten, dayaktan başka güzel olan hiçbir şey gelmiyor aklıma. Ben bol bol çocuk doğurtulmuş, kullanılmış, şiddet görmüş, hayatını hiç yaşamamış, bir an önce ölmeyi bekleyen bir teyzenizim. Kocam benden helallik istiyormuş. Ben bu adamın neyini helal edeyim ki? Yoksa helal edip Rabbime mi bırakayım? Kızlarımıza tek diyeceğim, kendinizi asla bir erkeğe kullandırtmayın. Fedakarlığın dozunu kaçırmayın. Sonra bir bakmışsınız, iki koltuk değneği kalmışsınız. Fedakarlık yaptığınız kocanız da başka kollarda. Allah'a emanet olun güzel kızlarım.
Adile ablacığım, öncelikle bu samimi itirafın için çok teşekkür ederim. Ellerinden öpüyorum. Zeliha Hanımcığım, sizin de ellerinize, emeklerinize sağlık. Annenizin hayat hikayesini bize yazdığınız için. Adile ablacığım, sen çok güçlü bir kadınsın. Muhteşem bir kadınsın ki kızının yanında sonuna kadar durmuşsun. Oğullarının arkasında durmuşsun. Tüm çocuklarını birer meslek sahibi yapmışsın. Hepsini evlendirmişsin. Torununa bakmışsın. Keşke tüm erkekler de biz kadınlar kadar güçlü olabilseler. Ben her zaman diyorum, ülkemizde öncelikle oğullarımızı eğitmeliyiz. Oğullarımızı öyle bir eğitmeliyiz ki bir kadına davranırken annesine davranır gibi, kız kardeşine davranır gibi davranmalı. Yoksa kesinlikle bu olayların önüne geçme şansımız yok. Öncelikle oğullarımızı gerçekten çok güzel yetiştirmeliyiz hepimiz. Zaten kızlarımız bulunduğu duruma çok çabuk uyum sağlıyorlar biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim yorumum bu şekilde. Lütfen sizler de fikirlerinizi yorum kısmından yazarsanız çok memnun olurum. Adile ablacığım yorumları tek tek okuyacağını söyledi. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.